Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. dört ayın sonunda karşınızdayım. Evet, kaçırılmadım, başıma bir şey gelmedi ya da YouTube kanal şifresini unutmadım. Sadece çok yoğundum ve video atamadım. Anlayışınız için teşekkür ederim. E, bu bir duyuru videosudur. Ya bundan sonra YouTube'a devam edeceğiz tabii ki de, yarı yolda bırakmayacağım sizi. İkiye bölünüyoruz. Yani kanalı taşıyıp hem de ikiye bölüyoruz. Byte Beyi ve Byte Beyi Game olmak üzere ikiye bölüyoruz. Byte Beyi, Byte Beyi Game'de eğlenceli içeriklerim, oyun videolarım falan hep orada olacaklar. Artık ikiye böldüğümüz için. Byte Bey'inde ise teknolojik haberler olsun, yapay zeka olsun, yazılım dersleri olsun, bilgisayar e, parçaları olsun, nedir ne değildir, nasıl çalışırlar, ürün incelemeleri olsun. Bunlar hakkında size detaylı videolar çekeceğim. Ve önceki şeylerdeki yorumlarınızı da okudum ve yani değerlendirdim. Bundan sonra ders videolarım ve şey videolarıma daha özen göstereceğim. Örneklerime özellikle daha fazla örnek, daha fazla ders videosu. Hani iyice kafanıza sokacağım bu şeyde. YouTube kanalımın linklerine, YouTube kanal linklerime aşağıdan ulaşabilirsiniz. Hani abone olursanız çok sevindirirsiniz beni. Ee, yeni kanalımda görüşmek dileğiyle. Bay bay.